Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi resmi destekçisi Türkiye İş Bankası sunar. Olimpiyat oyunları tarihini incelediğimiz Olympia'dan Paris'e serisinde bugünkü durağımız 1896 Atina Yaz Olimpiyat Oyunları. Milattan sonra 392 yılında Bizans İmparatoru II. Theodosius tarafından antik olimpiyatların yapıldığı Yunanistan'ın Olimpiya bölgesindeki alanlar yıktırılmış ve oyunlara son verilmişti. Bu tarihten 1500 yıl sonra modern olimpiyatların kurucusu olarak anılan Pierre de Coubertin öncülüğünde ilk olimpiyat oyunları 1896 yılında Atina'da düzenlendi. Davet mektuplarının geç yollanması, Yunanların kullandığı Gregorian takvimi ile Batı dünyasının kullandığı takvim arasında 11 günlük fark bulunması gibi nedenler dolayısıyla ilk oyunlara katılan ülke sayısı 14'te kaldı. Antik oyunların doğduğu yer olan Yunanistan'da yapılan bu oyunlarda şampiyon sporculara gümüş madalya ve barışın simgesi olan zeytin dalı verildi. İkinci sıradaki sporcularsa bronz madalya ve defne dalıyla ödüllendirildi. İlk oyunlara özel Jules Clement Chaplin tarafından tasarlanan madalyanın ön yüzündeki Olimpiya, arka yüzündeki Atina silüetiyle birlikte yer alan Uluslararası Olimpiyat Oyunları Atina 1896 detayları göze çarpıyor. 6 Nisan 1896'da ABD'li James Connolly 3 adım atlamayı kazanarak 1500 yıllık aradan sonra ilk olimpiyat şampiyonu oldu. Connolly aynı zamanda yüksek atlamada ikinci, uzun atlamada üçüncü oldu. Mimarlık öğrencisi Macar Alfred Hajós, 1896 oyunlarının tartışmasız yıldız yüzücüsüydü. Alfred Gutmann olarak doğan ve Budapeşte'de büyüyen Alfred'in sudaki hünerleri aslında bir trajediye dayanıyordu. Henüz 13 yaşındayken babasının Danube Nehri'nde boğularak hayatını kaybetmesinin ardından iyi bir yüzücü olmaya karar verecekti. Daha sonra ise soyadını Macarca'da denizci anlamına gelen Hajós olarak değiştirecekti. 1896 oyunlarına katılan Macar yüzücü 100 metre ve 1200 metre yarışlarını kazanmayı başardı ve ilk modern olimpiyat oyunlarının en unutulmaz hikayelerinden birine imza attı. Alman Karl Schumann da Atina 1896'nın en parlak yıldızlarından biriydi. Jimnastik, atletizm, halter ve Greco-Romen güreşte yarışan ve 4 altın madalya kazanan Schumann, modern oyunların ilkinde büyük bir başarıya imza attı. Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi resmi destekçisi Türkiye İş Bankası sundu.